Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefondan profesyonel bir şekilde video düzenlemesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar bugün kullanacağımız uygulamanın adı KineMaster Pro. Ben bunu Google Play'den ücretli bir şekilde satın aldım. Siz de Google Play'den bunun hem ücretsiz versiyonunu hem de ücretli versiyonunu satın alabilirsiniz. Şunu söylemek isterim ki arkadaşlar, ücretsiz versiyonunda videoyu dışarı aktardıktan sonra sağ alt köşede KineMaster diye bir ibare var. O videonun üzerinde bir şekilde geliyor. Bu da sizin için güzel bir şey olacağını zannetmiyorum. Bundan dolayı da ücretli versiyonunu tercih edebilirsiniz. Şöyle uygulamanın içerisine girelim. Burada arkadaşlar bakın böyle artı işareti var. Burada proje asistanı var ve boş proje var. Proje asistanı size uygulamayı bir nevi özetlemiş oluyor. Yani size uygulamayı tanıtıyor. Ben buradan boş proje diyeceğim ve proje oluşturacağım. Burada önümüze bir arayüz çıktı. Şurada timeline bölümü ve şurada da videoyu izleyeceğimiz kısım var. Burada medya, katman, ses kaydetme ve telefonun içerisindeki dosyalardan sesi buraya aktarım kısmı var. Burada videoyu oynatıp buradan da mağazaya girip birçok şeyi buradan ücretsiz bir şekilde alıp videolarınızın kurgularında kullanabilirsiniz. Ben önce buradan medya diyeceğim. Bizim kanalımızda önce yayınlanan bir videoyu seçtim. Onun üzerinde birkaç düzenleme yapacağım. Sizlere de uygulamayı tanıtmış olacağım. Evet arkadaşlar bakın şöyle öncelikle bir videoyu izleyelim.
Merhaba sevgili dostlar, kanalıma sizlere.
Arkadaşlar gördüğünüz sol tarafta ses right ve left kanalları vardı. O ses kanallarından videonuzun sesini takip edebilirsiniz. Ve burada ayarlar kısmı var. Ayarlarda da burada ses güçlendirme gibi birçok özellik var. Bunlar ayrıntı kısımlar. Burada video bölümü var. Bu video güçlendirme tuşları falan var. Ve düzenleme bölümü. Burada da proje varsayılan katman süresi var. Burayı da kendinize özel bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Biz şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şurada videomuzu görüyorsunuz. Bir kere üstüne tıkladığımızda gördüğünüz üzere farklı bölümler açıldı. Burada bir makas işareti var. Makas işaretinden sol taraftan kesme yapabiliyoruz. Bakın artık videomuz şuradan başlıyor. Sonra gelip buradan sağ tarafını da kesebiliyoruz. Şu an sağ tarafını kesmeyeceğim. Videoyu ortadan ikiye bölebiliriz. Evet, şu an video iki parça halinde oldu. Şuraya farklı efektler uygulayabilirim veya şuraya da farklı efektler uygulayabilirim. Ve şurada da bir geri tuşu var. Buna bir kere bastığımız zaman yaptığımız işlemi bir kere geri alıyor. Burada da şu kırpma kısmı var. Bu kırpma kısmına da bir kere tıkladığımız zaman videonuzu burada kırpabiliyorsunuz. Şöyle eşitleme tuşuna basıyorum. Şöyle istediğim gibi ayarlayacağım. Evet. Bundan sonra videomuz, şöyle sesini kısayım ben. Videomuzun sadece bu kısmını görebiliyoruz. Bu tür kısımları videolarınıza göre uygulayabilirsiniz. Ben şöyle geri çekeceğim tekrardan. Hatta şöyle bir kısmı şöyle kalsın. Onun yanında da hoparlör ikonu var. Oraya tıklıyorum bir kere. Burada sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Hatta sesi 200'e alıp veya sıfırlara kadar indirebilirsiniz. Burada sesi sağdan veya soldan verebilirsiniz. Veya burada ses üzerinde efektlerle oynayabilirsiniz. Şöyle geri geliyorum ben tekrardan. Arkadaşlar şurada klip grafikleri var. Buraya bir kere tıklıyoruz ve videonuzun üzerinde şöyle şuna bir kere tıkladığım zaman görüyorsunuz. Bakın alt kısımda buraya kendi istediğiniz başlığı yazıp şurada da güzel bir kısım oluşuyor. Hemen şunu gelip kapatacağım ben.
Bu videom için. Ve hemen ardından hız kontrolü var arkadaşlar. Hız kontrolüne bastığımız zaman burada videoyu 2x'e çektim ve 6 dakikalık video 3 dakikaya düştü. Bakın zaten siz de anlayacaksınız, hızlı bir şekilde hareket etmeye başladı. Burada kısımları kendinize göre özelleştirebilirsiniz veya burada videoyu ters çevirebilirsiniz. Yatay bir şekilde, düz bir şekilde videolarınızı düzenleyebilirsiniz. Videoların üzerine renk atabilirsiniz. Şöyle bir renk atadım ben. Şöyle renkler var. Size göstermek için yapayım. Siyah beyaz renkler var. Ben şöyle normale alıyorum tekrardan. Renk ayarlarını daha ayrıntılı bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Parlaklığı arttırabilirsiniz. Kontrast ayarları yapabilirsiniz. Şuradan da şu ayarları yapabilirsiniz. Hemen ben geri geliyorum. Tekrardan şunları şöyle geri sıfırlayayım. Burada vignette var. Bunu açtığınızda da videonuzun etrafında şöyle açıp kapatayım, fark edersiniz zaten. Videonuzun etrafında karartı oluşuyor. Bunu da kendi videolarınıza göre uygulayabilirsiniz. Şurada katman kısmı var arkadaşlar. Katman kısmına bir kere bastığımız zaman farklı bir medyayı videonun üzerine atabiliyorsunuz. Şunu şöyle aynı videoyu videonun üzerine aktarıyorum. Mesela facecam yapmak istiyorsanız bakın videonun başından sonuna kadar şöyle sağ tarafta videonun üzerine yeni bir video attım. Animasyonlar yapabilirsiniz. Genel animasyon yapalım mesela. Evet, videoyu izledikçe şöyle yanıp sönen bir animasyon yaptım ben. Artık kendinize göre bunları uygulayabilirsiniz. Burada efekt kısmı var arkadaşlar. Burada istediğiniz herhangi bir blur efektini alıp videonuza uygulayabilirsiniz. Bakın şurada blur efektim var. Ben sadece mesela şu yeni attığım videoyu blurlamak istiyorum. Aşağıda timeline bölümünü görüyorsunuz. Orada bakın şimdi o blur efektimiz çıkacak. Gördüğünüz üzere blur var burada. Bulanıklık yani. Burada yazı da yazmak istiyorsanız yazı da yazabilirsiniz. Mesela ben buraya video yazayım. Şunu şöyle büyüteyim. Renk ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Siyah yapayım veya kırmızı yapayım. Daha çok göze çarpsın. Şöyle sağ üstte koyabilirsiniz. Buradan yazı tipinizi değiştirebilirsiniz. Şöyle bir şeyi seçeyim ben. Ve şuradan da mesela şurayı keseyim. Sadece şu kısımda olsun benim yazım. Burada kendinize özel çizgiler de yaratabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, mesela videonun şu kısmında benim şöyle istediğim kadar şöyle veya rengini değiştirebilirim. Şöyle veya boyutunu değiştirebilirim. Şöyle silebilirim. İstediğim yerleri silebilirim. Evet, burada da toplu sildik. Buradan ses de atayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle mesela telefonumdaki şu sesi ben alayım. Burada arkada müziğin sesini hatta biraz da kısalım ki daha güzel bir şey olsun. Şöyle %50 civarında kalsın. Evet, arkaya güzel bir ses attım. Bu da videomuzun daha profesyonel ve daha güzel bir şekilde olmasını sağlıyor. Burada da isterseniz şu an kendiniz ses kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an benim sesimi kaydediyor. Durdurduğumda da benim sesimi hemen buranın üzerine attı. Buradan da ses ayarlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Birçok ses değiştirme modülü var. Buradan değiştirebilirsiniz. Şurada da bir mağaza butonu var. Buraya basıyorum.
Buraya bastıktan sonra önümüze birçok seçenek çıkacak. Burada istediğiniz gibi imleçler ekleyebilirsiniz. Buradan yükle kısmına bastığınız zaman bu imleçlerin hepsine sahip olabilirsiniz ve katmanlar kısmından videonuzun üzerine bu imleçleri ekleyebilirsiniz. Şöyle gelelim. Başka başka şeyler de göstereyim sizlere. Size buradan premium üyelik isteyecek. Bakın mesela bunda premium üyelik istiyor. Bu uygulamanın pro sürümünü yüklemeyenler bunlara ulaşamaz. Burada bir sürü geçiş efekti var. Etiketler var, yazı stilleri var, bir sürü telifsiz müzikler var. İstediğiniz gibi buradan müzikleri alıp videolarınıza uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de videoyu dışarı aktarmak kısmına geçelim arkadaşlar. Burada bir paylaş butonu var. Paylaş butonuna bastıktan sonra YouTube, Facebook, Google Plus ve birçok farklı programa videonuzu gönderebilirsiniz veya videoyu direkt galeriye kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Ben videoyu galeriye kaydet diyeceğim. 4K, 2K veya Full HD bir şekilde videolarınızı aktarabilirsiniz. Şu sağ üstte 3 nokta var. Onu da göstereyim arkadaşlar. Ona bastığınız zaman videoların bitrate'ini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bakın 4K videoyu ben 50 bitrate'te yayınlanmasını istiyorum. İsterseniz bunu full'e çektiğinizde bakın 2400 MB'da bu video yayınlanacak. Bu çok yer kapladığı için ben şöyle ortalama bir seviyeye almak istiyorum. 50 civarında bir seviyeye aldım. Bu da bizim için 1 GB olacak. Yani 1.5 GB yerden tasarruf etmiş oluyoruz. Burada onayladım. Hemen şurada 4K bir şekilde videomuzu dışarı aktarabiliriz. Şurada kalan tahmini süreyi bizim için az sonra söyleyecek. Evet, 1.16 saniye sonra bize bu videoyu dışarı aktaracak. Arkadaşlar bugün sizlere telefondan profesyonel bir şekilde video montaj programı tanıttım. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve özgün fikirlerinizi yorumlar kısmında da bizlere belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler.